Bence de Şeb-i Arus e, töreninde Yüce Kur'an'ın Arapça e, okunması gerekir. Hani ben de bunu ifade edeyim. E, bu, tabii bunu derken unutmayalım ki dilimiz de bizim için önemli. Yani dilimizi, Türkçeyi e, yok sayarak, Türkçeyi e, anlatırken Türkçemizi düşmanlaştırma çabalarıyla tanımlama yapmanın da büyük bir yanılgı olduğunun e, altını çizmek isterim. Tabii e, burada bu konu açılmışken belki hepinizin zihninde olan başka soruları da cevaplamak isterim. E, bir kere dünden bugüne konuşmacılar, e, köşe yazarları bir ezan e, sürecini tarifleyerek işte ezanda ezan, bu törende ezan e, şöyle okundu, böyle okundu. Bir kere Şeb-i Arus'ta ezan yok. Şeb-i Arus'ta ezan yok. E, tabii Türkçe ezan istismarı da yapılıyor burada. Çok acı ve hani bugünün gündemi üzerinden bunu yapan insanların makamları da önemli. Yani bir cümle bile kurarken çok dikkat etmesi gereken insanlar da var bu sürecin içerisinde. Ee, köşe yazarları yazıyorlar, çiziyorlar. Hatta öyle ifadelerde bulunuyorlar ki hani e, Şeb-i Arus'ta işte naatlar, beyitler e, de Arapça okunmalı vesaire gibi. Bir kere naatlar ve beyitler Şeb-i Arus'ta Farsçadır. Ben hani bu konu ilk gündeme geldiği andan itibaren bütün detaylarıyla süreci inceleyen bir belediye başkanıyım. Bu tarzı ve yaklaşımı ortaya koyan çok ayıp ediyor. Hem Mevlana'nın maneviyatını hem Şeb-i Arus sürecini çok ayıp ediyor. Tekrar söyleyelim ki, tekrar ifade edelim ki Şeb-i Arus'ta ezan yok. Yani Türkçe ezan okunması da söz konusu değil zaten.